Merhaba Cemplate takipçileri, ben Umut.
Ben Efe.
Bugün sizinle birlikte Five Nights at Freddy's oynayacağız. Bir ilk denemek için oynadım, güzeldi ama biraz da zorlamıştı sınırları. Daha ilk geceden zorlandım, oyunu da artık bırakabilirim.
Aslında birazcık korkunç. Kırmızı bir adam var. Onu gördüğümüz zaman biraz korktuk. İlk oynayışımızda geçemedik ama ikincide
O telefondaydı. O telefondaydı. Şey, ee, sonradan bilgisayar versiyonuna geçtim. Hadi bismillah. Estağfurullah. Oyun hikayesini bilmeyen yoktur. Biz bir pizzacıda güvenlikçiyiz. Saat on ikiden altıya kadar güven, güvenlikçi olarak duruyoruz. Hadi bismillah.
ve oyun başlıyor.
İlk başta biraz kasacak, sonra kasması gidecektir.
Çünkü oyun biliyorsunuz birazcık büyük bir oyun.
Yani yüklüyor. Aha, başladık.
Ve
Of, biraz kasıyor. Bir saniye arkadaşlar. Ben geleceğim. Hmm.
I know it can be a bit overwhelming,
Evet, geldik.
kaldığımız yerden devam ediyoruz.
but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Hmm, kasması şarj sorunuyla ilgili bir de.
Uh, you'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Ee, galiba böyle yanlarında iki tane kapı varmış.
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Biz hareket edemiyormuşuz. Kamera.
Iki lavabo da evet sorun yok.
It's kind of a legal thing, you know.
Evet, rahatız.
Biz bunlara bir isim taktık.
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Bu Osman, bu Şehmuz, bu da Cevahir gördüğünüz gibi. Ee, o adam da çok komik ya.
Fazbear Entertainment, damage to property or
Bak.
Ee, işte.
person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will
İkinci gece daha zor olacak diye düşünüyorum ben ilk geceden.
Evet.
be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Yani çünkü bir ya ilk gece saat beş tam altı oluyordu. Tilki çıktı, biz fışt öldü.
Blah, blah, blah. Now, that might sound
Şu
Yani şu an
bad, I know, but there's really nothing to worry about.
el, şu elini şey kek mi tutuyor, bana mı öyle geliyor anlamadım.
Uh, the animatronic characters here do
Keşfetiliyor adamı.
Bu da Osman galiba şeydi.
get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath at night, uh, something about their
Osman gitar çalabiliyordu. Bir saniye. Neyse geldik.
Bilgisayarımız
servos locking up, they get turned off for too long.
Kassa da artık kassa da kasmasa da katlanacağız.
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too, but then there was the bite of
Ne yapalım? Ya benim bilgisayarım
Şehmuz hareketleniyor.
eighty-seven.
Çok fazla hareketleniyor
Yeah. It's
<laughs>
Şehmuz.
amazing that the human body can live without the frontal lobe,
Şeyimiz ne lan? Ee,
Ortadaki Emirhan. Ben ona Şehmuz ismini takmaktan hoşgörü duyuyorum ve taktım da.
you know? Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if
Hala daha orada Şehmuz. Çünkü
Şemuz.
any,
Şehmuz oradan çok
Oley oley oley.
is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
kayıtlı mıydı?
Amca sen de konuştun maşallah.
They'll most likely see you as a metal skeleton without its costume on.
Amcanın konuşmasını kapatabiliyor muyduk?
Now, since that's against
Ya kapatabiliyorduk ama şimdi gitmiş ya. Ama Yani iki bin on dörtte çıkmış yani. Yine de güzel yapılmış. Yani çok yer kaplamıyor, bir de güzel yani. Ama aniden çıkmaları bizi dıt.
Şimdi birazcık kapılara bakalım biz. Bu pizzacı da ne pizzacıymış? Benim anlamadığım olay şu.
Aynen.
E, pizzacıda bu kadar ayının ne işi var? Orada oynayan kim?
Evet.
Ama bu da
Ne yapacaklar hani bu kadar? Bari şu, şu Şemuz'u alsınlar. Osman'ı alsınlar. Şöyle tatlı aslında ha. Tatlıca bakıyor ya. Kamera bir dönsün oraya.
ve saat iki oldu bu arada da. E,
Oho, biz geçeriz ilk geceyi yani. Kim oluyor ilk gece bize kafa tutuyor oğlum?
dört gece var biliyorsunuz ki. Biz ay altı gece pardon.
Yok.
Yanlış karıştırdım. Yani
Yani beş Five Nights beş gece. Ama buna özel öyle bir zor bir bölüm var. altıncı gece. Bu gece zaten zorluyla ünlü. Ee, arkadaşlar ben lafımı geri aldım. Şu ayıcığın ağzını gördüm ben. Sustum yine. Hmm, işte.
yalnız ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, şu anda hiç canlanmıyorlar ve şurada Kızılay'ı hala daha görüyorsunuz ki dur- duruyor.
Evet.
Ama altta, perdenin altı.
Ha, şu, şu üç kafalı.
Evet.
Hmm, galiba ben oynamıştım. Şu geldikçe, şu da geldikçe şu ayıcık hareket etmiyor ama elektrikler kesilince e, işte şuradan gülümsüyor bize. Cici cici. Bataryada da ne sorun varmış, kablo düştü. Ee, neyse. Bataryayla ilgilendik ve merhaba beyler, geri geldim. Biri burada.
Tek ayı yok. Aha burada.
Diğeri nerede?
İkisi yok burada.
Hmm. Diğeri de burada.
Biri orada, biri de herhalde bir B'de.
Hı hı.
Hem de tam güzel yerde yakalandı.
Ayıcık da gülümsüyor burada.
Bilmiyorum ama bu geceye geçeriz gibime geliyor.
Bir de şarj az yesin. Telefonda, telefon versiyonunda satın almalarda limitsiz güç diye bir seçenek var, beş dolar falan. Bence de öyle hile gibi oluyor. Aa, diğeri nerede?
Allah geliyor. Ayak sesi geliyordu az önce oynadığımda ama şu an ses de yok.
Hmm. Bismillah. Evet, tamam. Meyveler de güzelmiş ha.
Abi diğeri nerede? Ha, geliyor.
Onun alakası var. Bence sol kapıyı kilitlemelisin. Bir dahaki sefere ben de oynayacağım arkadaşlar. Bunu da belirteyim.
Hı hı. Çünkü benim bilgisayarım e, arızalı. Ama Mehmet arkadaşım sağ olsun evine geldim, laptopundan oynuyoruz. Aha saat beş oldu. Hadi geçeceğiz.
Bir gece kaldı, bence çok rahat geçeriz gibime geliyor. Az öncekiler.
Evet. Aslında temiz yani, kapıyı açsak ama bir yandan bir oraya bir buraya, yani zor olacak bence ya. Bir de biraz kasıyor. Bataryada sorun var ama yine oynuyoruz vallahi çünkü çok rahatız. <clears throat> Daha ne diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum ama
Arkadaşlar bu arada bunun indirimi linkini de size atacağız. Parayla telefonlarda var. E, bilgisayarlarda oyunun ismini yazıp indirmeniz veya Google Play Store'un parayla indirmeniz, eğer Google Play Store yüklüyse bilgisayarlarınızda bu da oluyor.
parayla alın daha yasal bence.
Yani biz öyle aldık. Alın verin ekonomiye can verin diye bir laf koymuşlar. Bence bu deyim de bunu çok güzel bir şekilde eşitliyor.
Hmm. Aynen katılıyorum. Bir de güzel lafmış ha.
Ve birinci geceyi bitirdik.
Evet.
Arkadaşlar bugün çok güzel bir oyun oldu. Bir dahaki bölümde karşınıza geleceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi kalın, sağlıcakla kalın.
Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.